E, merhabalar sevgili hocam. Çok sık hastalanan çocuklarla ilgili neler önerirsiniz bizlere?
Ee, öncelikle merhaba. Ee, bizim de polikliniklerimizde her gün e, birçok anne baba bu şikayetle başvuruyor. Ee, çok sık hastalıktan kastımız nedir? Önce onu ayırt etmek lazım. Yani sevgili anne ve babaların bunu anlaması lazım. Bir çocuk çok sık hastalanıyorsa bu hastalık grip mi, nezle mi, zatürre mi, kulak iltihabı mı, başka bir iltihap mı, yoksa daha ağır bir enfeksiyon mu? Bunun bir ayrımını yapmamız lazım. Öncelikle çok korkmamıza gerek yok. Bizim kitaplarımız der ki eğer bir çocuk kreşe ya da okula gidiyorsa o çocuk senede sekiz on kez hastalanabilir. Ama bu hastalıklardan kastımız basit üst solunum yolu enfeksiyonu, burun akıntısı, grip, nezle gibi semptomlardır. O nedenle ayrım yapmak önemli.
Hocam çocuklar ne zaman doktora başvurmalılardır? Çok sık hastalandıkları zaman.
Evet, çok haklısınız. Ben endişelenmeyin dedim. Peki ne zaman korkalım? Ne zaman korkalım? Bu çocuklar eğer tedaviye cevabı gecikiyorsa, yani aslında bir grip enfeksiyonunu, basit bir üst solunum yolu enfeksiyonunu biz bir hafta on gün içerisinde iyileşmesini bekliyoruz. Ama bir çocuk eğer iyileşemiyorsa, aylar sürüyorsa ya da bu hastalığı zatürreye dönüp başka enfeksiyonlar eklenip hastane yatışı gerektiriyorsa, hele hele bir senede ikiden fazla hastane yatışı gerektiren, damar yolu tedavisi gerektiren bir hastalık geçiriyorsa bu bizim için çok önemli ve uyarıcı bir bulgu. Bunun dışında normal bildiğimiz her gün çocuklarda sıkça rastladığımız enfeksiyonların dışında anormal bir yerde, mesela bir karaciğerinde, dalağında bir apse bulunduysa, yaraları geç iyileşiyorsa, bizim atipik dediğimiz sık görülenin dışında gözüken enfeksiyonlarla bir enfeksiyon geçiriyorsa bu hastaları bizim mutlaka tetkik etmemiz lazım. Başka nelere dikkat edelim? Mutlaka anneler ve babalar çocuklarınızda büyüme gelişme geriliği varsa bu çocuklar bu enfeksiyonları çok uzun sürede atlatmanın dışında boy ve kilolarında belirgin gerilik varsa, sık ishalleri varsa, ağızda iyileşmeyen pamukçuk enfeksiyonları varsa işte o zaman biz çocuk alerji ve immünoloji hekimleri olarak acaba altta yatan bir bağışıklık yetmezliği var mı diye düşünüyoruz. Tedaviyi de her çocuk için özel olarak tanılı, uygun gördüğümüz tanıya e, yönelik tetkikler yapıp ve bireyselleştirilmiş çocuğa özel tedaviler şeklinde planlamalar yapıyoruz.
Hocam bağışıklık demişken bağışıklık güçlendirici ilaçlar var mıdır? Neler önerirsiniz bu konuda?
Evet, çok güzel bir soru.
Anneler bize çok sık soruyorlar. Hocam keşke bir sihirli değneğimiz olsa da hemen çocuklarımızın bağışıklığını iyileştirsek ve çocuklarımız hiç hastalanmasa. Başta da dediğim gibi öncelikle risk faktörleri olan çocuklarda, kreşe giden, evinde sigara içilen, hijyen koşullarına dikkat edilmeyen çocuklarda sık enfeksiyon zaten gördüğümüz bir şey. Neler yapmalıyız? Aslında kanıtlanmış X ilacı veya X şurubu herhangi bir bağışıklık güçlendirici olarak kullanımda değil. Peki biz ne yapıyoruz? Hastanın tanısını koyduğumuz zaman o tanıya uygun tedavi gerçekleştiriyoruz ve bunun dışında bilmeliyiz ki ve bütün anneler ve babalar bilmeli ki çocuklar için en iyi bağışıklık güçlendirici zamanında ve yeterince alınmış uyku, sağlıklı ve dengeli beslenme ve hijyen kurallarına uymaktır. Daha ciddi bir şey gerektiğinde bunu hekiminize başvurarak gerekli tetkik ve tedavi planını alabilirsiniz.
Peki hocam, bir de şunu sorarak kapatmak istiyorum. Alerjik döküntüler konusunda ne söylemek istersiniz? Yani nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve nerelerde endişelenmemiz gerekiyor alerji bölümüne başvurmak için?
Evet, alerjik döküntüler aslında bizim alerjide en yaygın gördüğümüz iki tip döküntümüz var ve bir tanesi halk arasında sıkça bilinen kurdeşen döküntüsü. Bu kurdeşen döküntüsünü biz gördüğümüz zaman fizik muayeneyle zaten tanımızı koyuyoruz. Ama ailelere şunu söylemek isterim ki bu çocuklarda bunun en sık nedeni, ki biz buna akut ürtiker diyoruz. Bu e, en sık nedeni aslında geçirdikleri basit viral enfeksiyonlar ya da paketli gıdalardan kaynaklanmaktadır. Eğer e, bir çocuk hayatı boyunca üç ya da beş kez veya birkaç kez bu döküntüyü geçirebilir. Korkmalarına gerek yok. Ne zaman korkmaları ve bize gel- gelmeleri gerekmekte? Eğer bu döküntü çok sık oluyorsa veya bu döküntüye eşlik eden bir nefes darlığı, dolaşım sistemiyle ilgili bir sorun veya vücudunda başka bir semptom, yo- yoğun ishal veya kusma eşlik ediyorsa bize gelebilirler. Ya da çok sık sık tekrarlayıp bunun altı haftadan uzun sürmesi bizim için önemli. Yani bir çocuk kurdeşen döküntüsünü geçirdiği zaman altı haftaya kadar bile iyileşmeyebileceği veya tekrarlayabileceği akılda tutulmalı. Onun dışında endişe etmesinler. Tekrarlıyorum, sağlıklı ve düzenli beslenmeye ve hijyen kurallarına önem vermeyi ihmal etmesinler.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Sağlıklı günler dilerim.